Nasılsın dayıcığım?
İyi hamdolsun.
Güneş gözlüğüm onlar renk şey mi?
Güneş gözlüğü.
Ee, güneş yok ki.
Sen güneş olsun olmasın. Rüzgar benim gözlerim sulandırıyor. Ben gözlerimden ameliyat oldum. Ha bak.
Ha, koruma maksadıyla yani.
He, tabii. He.
Yoksa öyle bir artistik dolaşayım durumları yok yani.
Yok, e, yok artistine ne işim var benim yetmiş beş yaşından sonra ya artistine ne?
yetmiş beş yaşında maşallah yani.
<laughs> Allah, e.
Yeşilçam'ın eski dönemleri olsa tipik bir karakter oyuncusu olurdu senden.
E. Hayır.
Hayırdır, ne almaya geldin?
Hiçbir şey ama gelmedim. Hiçbir şey ama gelmedim. Cenaze dedim, pazara alışveriş etmeye geldim ha bu kadar.
Kolay gelsin dayıcım benim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Rica, rica, rica ben teşekkür.
Ha.
Ee, ne satıyorsunuz?
Ayva, elma, kiraz, her çeşit tamam.
Bunları yetiştiriyorsunuz.
Evet, yetiştirici tamam.
Getirip burada satıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bu ben Gediz pazarının bu kadar büyük olduğunu bilmezdim vallahi.
Doğrudur, doğru.
Nereden geliyorsunuz buraya?
Biz pazarlar, sofulardan
Sofular uzak mı buraya?
yakın. otuz üç kilometre.
Atıyorsun arabaya fideleri.
Tabii, tabii, tabii.
Bunlar kendi bahçende mi yetiştiriyorsun dayı?
Hepsi kendi bahçem, kendi bahçem.
Bu ayva mı?
Ay şunda ayva, iki, üç elma, iki ayva.
Nereden anlıyorsun bunları?
yirmi beş senedir. <laughs>
Bana bu meşe palamudu desen ben inanacağım yani.
Doğru.
Şu çam desen ona da yutarım ben yani.
Doğru, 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 doğru.
Ne kadar zamanda bu meyve verir?
Bunlar mı? Ayva ikinci sene, elma üçüncü, dördüncü sene. Başla.
Kolay gelsin.
Ben sınırı alırım bunu.
Selamünaleyküm.
Ya, efendim.
Nasılsın dayı?
O bu. Bunu, of. Ya Suray sen nereye lan burada lan?
He?
Allah! Allah! Ulan Suray vallahi. Akşam vallahi sen gidip çıktı karşıma.
Nereden geldin sen buraya?
Akşam çıkacaksın yine oraya. Televizyona baktım vallahi.
Akşam çıkacağız evet. He.
İndi çıktım dereye. Çukura. Gözlerim burada ya. Ulan şuraya. Onu ben takip bir şey gibi vallahi bak.
Nasılsınız?
Onu ben takip bir şey gibi vallahi.
Hayırdır, nereden geldiniz böyle?
Aa şurada çok var yakın ya. Şurada şapandan geliyorum ben.
Ne alacaksınız buradan?
O bu. Aha meyve alıyoruz. Meyve alacağız ya.
Ekecen mi?
Dikeceğiz dikeceğiz.
Ya dayı yaş kaç ayıptır sorması.
Yaş altmış sekiz üstünde bir geçiyor.
Maşallah. Bu diktiğin fidenin meyvesini yiyebilecek mi inşallah?
Ben yemiyorum, kuşlar içiyor. Aslında yiyip gençler içiriyoruz. Ben yemiyorum şimdi, yiyor kuşlar.
Sen kuşlar için mi fide ekiyorsun?
Tabii öyle yapar. Evet, tohumuna kuşa deriz.
Görevini başarılar dilerim dayı.
Sağ ol dayı.
Anladın mı?
Sağ olasın.
Hadi.
Nasıl yani kuşlara ya?
Hadi hayırlı mutlu günler.
Sağ ol dayı, sana da. Ne güzel dilek o ya.
Ha.
Bu ne güzel laf o ya.
Eşiğini beşiğini yak. Evdeki organın da hadi hayırlı mutlu günler dilerim yani.
Bak kurban olurum ya.
Anladın mı? Ha.
Oo.
Ha. Anladın mı? Hadi.
<laughs> Duydun mu güzelliği?
Hadi. Hadi.
Mutlu günler.
Ha.
Sağ ol dayım benim.
Hayırlı mutlu günler hepinizde.
Eyvallah, size de hayırlı mutlu günler.
Ulan akşam ben seni vallahi çok bilirim bak.
He?
Akşam seni televizyon çok bilirim ya vallahi.
Ya Allah! Takip ediyorsun bizi yani.
Bak akşam gösterdi. dokuzu şey yedi kırk beş çıkacak, kırk beş gece indim çıktım dereye, indim çıktım dereye. Gözlerim kaçırmaz vallahi ya.
Vallahi hiç gözlük mözlük de yok yani.
Yok, gözlük şey yok.
Yaş altmış sekiz maşallah, pehlivan gibisin dayı.
on bir yaşındayım ben de ya.
Kaç?
on bir yaşında.
Ya biraz çık ya.
Ya ya çıkmam ya.
Ya bir yirmi bir olsun be.
Ya hayır hayır on sekiz olur ya.
on sekiz en fazla.
<laughs>
<laughs> Kuşlar için fide alınır mı dayım benim ya?
Hem ne güzel. Alır alır alırız efendim.
Kuşların özellikle tercih ettiği bir şey var mı?
Bak bu şunun güzelliğine bak. Allah'ın ne seversen bak. Gözüm güzelliği anlıyor.
Guguçuk değil mi onlar?
Ha, ha.
Başka bir adı da vardı onların ama.
Kumuru kumuru.
Kumru kumru.
Kumuru. Ha.
Sen kumrular için fide alıp ekeceksin.
Dikeyim tabii.
Ne alacaksın, ne fidesi?
Ya bak ne var? İdris, fişte, kiraz, gül, bahçe hepsi var burada. Yok yok yaşam bu. Öyle.
Alıp bahçeye ekeceksin, kuşlar yesin diye.
Kuşlar yesin. Artanın bir kuşlar yeri önce bir yeri. Yani erişirse, erişmezse kuşlar yesinler temelli.
Şimdi padişah bir gün pazara gitmiş.
He.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ya sen tanırlar burada kova verme sen.
Evet. Tanımaz, şey bırakmasın hocam, ne, ne güzel ne mi?
Seni bırakamayacağım, kova verme.
Eyvallah. Padişah bir gün, biliyor musun onu?
Hayır o kadar derin gitmedim ben.
Fide eken bir yaşlının yanına gelmiş.
Evet.
Demiş ki ne yapıyorsun? Fide ekiyorum hünkârım demiş. Sen demiş bu fidenin meyvesini yiyebilecek misin?
He.
Yeriz inşallah demiş.
Yeme, yiyeyim yeme Allah ya.
Ben demiş yemesem bile önümüzdeki nesiller yer demiş.
Ha biz onu demiyoruz işte, boş boş.
Çok hoşuna gitmiş padişahın.
Tamam.
Çıkarmış bir kese altın vermiş. Gördün mü hünkârım demiş, meyvelerini vermeye başladı bile demiş.
Ha geliyor.
Anlattım ben! Anlattım ben! Pazara geldiğimden beri gördüğüm her yaşlıya bunu anlatacağım. Beğendin mi?
Ben de.
Göbeğim çatladı. on tane yaşlıya anlatmaya kalktım ben bunu.
Ben de vallahi küsledi, ben de küsledi vallahi bunu. Yardım vallahi bunu sen ya.
Kısmet sanaymış.
Ha vallahi bana ya.
Gerçi yaş kurtarmıyor. Daha yaşlı biri lazımdı bize ama.
Ya adam ay, ay yaşlı. Tam on bir yaşında. Ha bak.
Kaç? Yok bir yirmi iki gösteriyor canım. Gene senden büyük yani. Nereden geliyorsun?
Ben kedimde.
Fidele, fidelere bakmaya mı geldin?
Bakmaya geldim ya.
Ekeceksin mi inşallah?
Ekin.
Ne istiyorsun? Kiraz mı? Armut mu? Elma mı? Ayva mı?
Armut istiyorsun, kiraz istiyorsun.
Can istiyor.
He.
Ekip yetiştireceksin mi onları anne?
Ha. He. Ekip yetiştireceksin, Allah'ım sen gibi insanlar nasip etsin. Yedirmeye.
Amin.
Ha, yedirmeye nasip etsin sen gibi evlatlara.
Amin. Amin. Amin inşallah.
Tatlı dilli evlatlara.
Senin oğlun mu?
Allah versin verin.
Maşallah. Aynı be. Bir gel bakalım yan yana.
Çok mu benziyoruz?
He?
Çok mu benziyoruz?
En küçüğü mü bu?
Küçük. En küçüğü bu.
En küçükler biraz tatlı mı olur, kıymetli mi olur?
Tatlı olur.
Kaç çocuk var?
Beş tane.
Allah bağışlasın. Beş erkek mi?
Hayır. Üç oğlan, iki kız.
Bu en küçüğü biraz tatlı mı oluyor?
En, en, en küçüğü bu, en tatlı bu.
Niye en tatlı oluyor?
İşte galiba ötekinden odun oluyor artık, elinden büyük oluyor da yavrum. Ondan, benim yavrum.
Kolay gelsin dayım.
Teşekkürler.
Bir muhtarlık durumu var mı?
Yok. Em emekliyim ben.
Takım elbise. Ay kravat, şapka.
Evet, evet.
Bir siyasetçi havanız var.
Teşekkürler.
Yani fidan almaya değil de o istemeye gelmiş bir havanız var.
Ha, e, evet. Siyasetçi olalım dedik, olamadık.
Olmadı mı?
Olmadı.
O gün bugün şapka kravatla mı?
Evet, evet. Ama halkın arasında bir e, politikacı gibi bir sevgimiz, saygımız var.
Sizi görünce direkt milletvekili falan zannediyorlardı. Farzen ben en, en, en az yani bir muhtar zannettim sizi.
Teşekkürler. Şimdi insanların e, vicdanı, kalbi milletvekili olması gerekir.
Siz gönüllerin milletvekilisiniz yani.
Ben e, hayaşa, hayaşa.
Kolay gelsin. Kolay.
Eyvallah.
Pazarlığın ortasına mı geldik biz?
Tam pazarlığın ortasında bitti. Bitti pazarlık.
Bitti mi pazarlık?
Bitti, bitirdik pazarlık.
Yapmayın be. Arayı bulacaktık dayı be.
Ya arayı bulduk ya.
Şansım yok.
Her gün bakıyoruz televizyonlarda.
Hoş bulduk. Sağ ol anacığım. Ne aldın?
Elma.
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 Bir de gül fidesi vardı buralarda.
Evet, gül vitesi var. Getirdik satıyoruz.
Şeyi tavsiye ediyor musunuz? Ee, sevdiklerinize gül almak yerine bir gül fidesi alsalar da, ekseler de, o böyle tomurcuk tomurcuk açsa, mis gibi koksa, gül ihtiyacı olduğunda da bir tane alıp verseler, direkt alımdan ne olur?
Çok iyi olur.
E, çiçekçiler kızar.
Kızmaz.
Bilmiyorum, ben şimdi bu öneride bulundum ama.
Kızmaz. Ama çiçekçiler niye kızmaz biliyor musun? Çiçekçiler de zaten bunu satarken aynı olayı olsun olarak yani böyle herkes o gül şeylerini koparsın, sevdiklerine versin diye.
Evli misin üstad?
Evliyim. İ- İki oğlum var.
Ee, günde kim, Allah bağışlasın, günde kim bilir kaç tane gül satıyorsun?
Evet.
Eve götürüyor musun?
Evde zaten var canım. Yetiştiriyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz. Ben Turgutlu'danım.
Ben de zannettim evde zaten bir gül var deyip yengeden bahsediyorsun.
O zaten bizim hayatımızın gülü.
Hadi hadi benden aldın tüyoyu.
O, o, o bizim hayatımızın gülü.
Hadi, hadi.
Gerçek.
Hayatını fırsatını kaçırdın.
Gerçek. <laughs>
Bilemem, hayatını fırsatını kaçırdın.
Yok.
Yenge seyrederken diyecekti ki ah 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 adamım bal damlıyor ağzından diyecekti de.
Bak. Yok. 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 O bizim zaten ömrümüzün gülü ya.
Tabii benden duydun söylersin.
Hayır, hayır, hayır. Bana iki tane oğlan evladı vermiş.
<laughs> Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.